Herkese merhabalar. Nasılsınız? Yorumlarda bakıyoruz. Böyle bir derin ızdıraplar, pişmanlıklar. Tamam. Sat altınını. Altınını sat. Git borsaya gir. Tahvillere gir. Amerikan 10 yıllık tahvilleri 4'ü geçti. Ne olacak şimdi? VIX 32'lerde. Hadi. <laughs> Şimdi şunu anlamak için böyle biraz deli mi olmak lazım? Yoksa aslında bir tek ben mi akıllıyım? Yoksa herkes akıllı bu kanalda bir tek ben mi deliyim? Fark etmez. İşte kabaca 40 bin, 40 binin içerisinde demek ki bizim de bazı gerçeklerimiz var ki izleniyoruz. Az veya çok fark etmez. Beni anlayan orada en azından yüzlerce kişi var. Şimdi 10 yıllık tahviller Amerika'da 4'ü aştı şu anda 4.01. Orası kritik eşik deprem bölgesi. Amerikan piyasaları sallanıyor şu anda. VIX 31-32 bandına geldi. Gram altın 995. Allah Allah. Bak geçen hafta Amerikan 10 yıllık tahvilleri 4.20'ye vurduğunda gram altın 458'e düşmüştü. Şimdi 458'den 958'den o 458 geçen seneydi. Şimdi %100 geldi üstüne ama o kesmiyor değil mi? Kesmez. Şu anda çok ucuz diyorum. Yani bakar mısın hocam? 10 yıllık tahvil 4.20, VIX 32, gene şu anki senaryonun, şu anki ekran rakamlarının aynısı. Takribi 20 gün önce gram altın 958. Şimdi aynı rakamlar geldi ve gram altın 996, 994. 5-10 lira daha düz. Bunlar son çırpınışlar. Gram gümüş 11.60, 10.70'e düşmüştü. Aynı rakamlar. Hani bir arkadaşım bana şöyle bir yorum yazmış. Çok da hoşuma gitti. Hocam sen makro analiz yapıyordun. Sana ne oldu? İşte kanalında hakkında bölümünde bir yazı var. Ferman gibi. Bu yazı hakkında neden kur? Benim her videom buna dayalı aslında. Her videomda buna değiniyorum aslında.
Yani her videomda büyük resete doğru hızla ilerlediğimizi bahsediyorum. Gıda stoklayın dedim. Bir ekmeğin fiyatı 1 liradan 5 liraya çıkacak dedim. Ayçiçek yağı fiyatlarından bahsettim. Salçadan bahsettim. 1 kilogram hamsinin fiyatını 100 liraya bulamayacaksınız vesaire vesaire. Böyle bir sürü örnekler verdim. Hani gülerek anlattık ama ağlanacak halimize güldük. Ben dahil hepimiz fakirleşeceğiz arkadaşlar. Ama bu altın farklı bir şey. Hele gümüş bambaşka. Oyun büyük. 100 yıllık döngüler. Dünya ekonomi tarihi, finans tarihi. Bakın hastalıklar, savaşlar. Oldu mu? Oldu. <laughs> Emperyalizmin kaleleri zangır zangır sallanıyor mu? Sallanıyor. Petrol. OPEC artı ülkelerin yapmış olduğu olay. Amerika'ya baş kaldırmak. Bu işin sonu nereye varacak? Yani tehlikenin farkında mısınız? Dün bile işte dediğimiz olay işte Kasım Aralık dönemine Aralık'a kalmayacak bu iş. Bu parasal genişleme devam edecek. Sayın Cumhurbaşkanımız açıkladı işte. Herkese kredi ticari tarafta. Parasal genişlemenin olduğu yerde altın fiyatları yükselir. Amerika'da düşüyor mu? Düşsün. Sen de yükselir kardeşim. Sen de yükselir. Asgari ücret 8500. En düşük emekli maaşı 5750-6000. Emeklilikte yaşa takılanlar. Siz de bu yıl paçayı sıyırıyorsunuz. Seçim var. Bunların bu son 3 tanesi bile yeterli. Gram altının 1500 liraya gelmesi için. Gram gümüşün 16-18 bölgesine çıkması için. Bu zaman meselesi. Şimdi Ukrayna olayından girelim. Büyük Reset'in aslında nasıl yaklaştığının ayak sesleri idi o köprüdeki patlama olayı. Ardından Putin'in Ukrayna topraklarında malum biliyorsunuz sivil altyapıyı bombalaması vesaire böyle gidiyor. OPEC ülkelerinin petrol arzını kısması, stratejik rezervlerde ciddi erime var. Kasım'da Amerika'da seçim var. VIX olmuş 32, tahviller 4'ün üstünde. 4'ün üstü depremdir arkadaşlar. Amerikan 10 yıllıklarında 4 ve üstündeki rakamlar depremdir. Biz 4.40, 4.30, 4.50 bu aralara kadar geleceğiz. Hafiften sallantılar olacak. Siz bunu içeride hissetmeyeceksiniz. Fakat dünya yanacak dedik. Amerikan borsaları zangır zangır sallanırken, endişe had safhadayken Joe Biden seçime giremez. Şimdi neye odaklandık? Biz neyi kovalıyoruz kısa vadede? O yorumu yapan arkadaşıma da şöyle söyleyeyim. Arkadaşım, ben Kendi ekonomi anlamında okur yazarlığımda bir şeyler anlatmaya çalışıyorum. Herkesin kendisine göre bir bakış açısı var. Ben diyorum ki enflasyon olan yerde fiyatlar düşmez. Her şeyin fiyatı yükselir. Altın ve gümüş de geriden gelir, bir anda geçer. Sen bunu yakalayamazsın. O ons gümüşteki %9'luk hareket de bu büyük resetin bir parçasıydı. Onu tekrar geri bastırdılar. İşte Amerikan tarafında ADR'de bu büyük İsviçre Bankası'nın hisseleri %12-13 taban taban 2 gün gitti. Ertesi gün %16'lara yakın yükseldi. Dün %8 aşağıda kapattı. Bunların hepsinin gümüşle alakası var. Şimdi altın tutan adamın ons gümüş, ons altın rasyosunu kuvvetli takip etmesi gerektiğini artık ben söylemekten yoruldum. Amerikan tahvilleri 0.40-0.50'lerdeyken, içeride gram altın 240-250'lerdeyken zaten biz bu kanalı açtık. 2 yılı doldurduk. Karşılığında da 40 bin kişiye yakın bir abone sayısına ulaştık. Şimdi benim söylediklerim birçok ekonomik anlamda okur yazarlı olan, uluslararası para finans sistemini iyi kötü takip eden, rakamlarla bir şeyler çıkartmaya çalışan arkadaşlar, yarın ne olacağını ben bilemem. Ama benim söylememi sertleştirmem, öngörülerimde makrodan mikroya geçmemin temel sebepleri var. Aslında tek amaç sizin kıymetli varlıklarınızı zararına satmak yerine bunlar yüksek rakamlardayken çıkmanız. Yani büyük rakamlar. Öyle 1400 lira, 1500 lira rakamları, bunlar komik rakamlar olacak gram altın için. Gram gümüşte 16 lira, 17 rakamları çok komik rakamlar olacak. 2023 ilk çeyrek kaos yılı olacak. Bunun ön hazırlıkları da işte şu anda içinde bulunduğumuz son çeyrekte döşeniyor. Uluslararası boyutta. Şimdi savaş var mı? Var. Ekonomik kırılganlıklar var mı? Var. Euro bölgesi derin resesyonda mı? Resesyonda. Amerika derin resesyondan 10 yıllık tahviller 4'ün üstünde kaldığı sürece resesyonun stagnatif döneme geçmesi, Fed'in işte resesyondan çok korkması, ağzına almaması o kelimeyi. Amerikan Hazine Bakanlığı'ndan işte veriler çok iyi, işsizlik sayısı hala azalıyor. Demek ki biz faiz arttıracağız vesaire, şurada hepsini geçti. Amerikan dolarını en fazla şunun şurasında birkaç ay daha güçlendirecek. İşte bu Amerikan dolarını yıl sonu içeride geleceği 26-27 lira rakamlarını neden telaffuz ediyoruz? Bunları niye söylüyoruz? Her zaman ön aldık, söyledik işte. O yüzden 2 yıldır son çeyreklerde ağırlıklı yıl sonu dolar TL tahminlerimizde son derece tutarlı. Hatta şöyle diyelim, Uzaylılar gökyüzünden kalkıp yere inse, gökyüzünden kalkıp yere inse, uzay gemisiyle sizle poz verse, fotoğraf çekilse en fazla 2 gün aptal şaşkın bir şekilde bunlara bakarsınız. Üçüncü günü normal sıradan bir gün olarak görürsünüz. Aradan bir ay geçsin, o uzay gemisi oradayken yanından geçerken bakmazsınız. Hani diyoruz ya, insanoğlu her şeye adapte olabilir. O yüzden